Evet sevgili izleyiciler, yepyeni ve güzel bir sohbet videosuna da karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Geçmiş e, Miraç kandiliniz e, tekrar mübarek olsun diyelim. Bu videoda sizlerle birlikte yarın akşam saat yirmide oynanacak olan Trendyol iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu ikinci yarının bizler adına açılış e, mücadelesi olan e, Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçını özel olarak değerlendireceğiz, yorumlayacağız ve de skor tahmininde bulunacağız. Galatasaray futbol takımımız Trendyol iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ikinci yarısının ilk mücadelesinde, e, ilk mücadelede sezonun ilk maçında e, Gaziantep deplasmanında üç sıfır yendiği Gaziantep Futbol Kulübü'nü bu kez Burak Yılmaz önderliğinde kendi evinde Rams Park'ta konuk edecek. Bizler de bu karşılaşmayı değerlendireceğiz. E, skor tahmininde bulunacağız. Galatasaray'ımızda e, moraller çok da yerinde değil. E, tabii ki de Osimhen'in e, takıma geri dönmesi hariç diğer e, yaşadığımız Süper Kupa'daki mağlubiyet, ardından e, Fethiye Spor maçında alınan zor galibiyet e, ve transferlerin gecikmesi Galatasaray taraftarının e, canını sıkan ve moralini bozan durumlardan bir tanesi oldu. Ama tabii hayat devam ediyor. Yani şu ana kadar e, Galatasaray Lig'den e, veya işte Şampiyonlar Ligi'nden kopmuş değil. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde işimiz zor. Atletico Madrid maçında e, artık e, kendi elimizde olan bir durum değil. Ama ilk yirmi dört içerisinde de e, gruptan çıkma e, şansımız, grubu tamamlama şansımız var. O yüzden dolayı tabii ki de Allah'tan umudu ve ümidi kesmeyeceğiz. E, mücadele etmeye devam edeceğiz ama e, tabii ki de Süper Kupa'da Fenerbahçe'ye karşı almış olduğumuz mağlubiyet bizleri üzmüştü. İlk mücadelede Gaziantep deplasmanında ligin açılış mücadelesinde Barış Alper Yılmaz'ın iki penaltı golü ve Eren Elmalı'nın golleriyle üç sıfırlık net ve güzel bir galibiyetle sezona iyi bir başlangıç yapmıştık. Aslında ligde o kadar da kötü durumda değiliz. Şu ana kadar oynadığımız on sekiz mücadelede on dört galibiyet, üç beraberlik ve on yedi maçta on üç galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet aldık. Toplamda on yedi mücadelede kırk iki puanla Fenerbahçe'nin en yakın rak-, e, rakibimiz, takipçimiz Fenerbahçe'nin üç puan önünde yer alıyoruz. Bizler adına önemli ve değerli bir mücadele. Gaziantep Futbol Kulübü e, gerçekten Burak Yılmaz'la iyi bir çıkış yakaladı ve onlar da Galatasaray mücadelesini elbette ki kazanmak istiyor. Ama e, rakibi de kolay bir rakip değil ve deplasmanda oynayacaklar. E, tabii ki de avantajlı olan taraf, e, taraf Galatasaray, e, biziz ama yine de maçı ciddiye almamız lazım. Fethiye Spor maçındaki Konsantrasyonla e, Gaziantep maçındaki konsantrasyon elbette ki bir olmayacaktır ama yine de artık e, ne e, Süper Lig'de puan kaybına tahammülümüz var ne de e, kötü sonuçlara tahammülümüz var. Yani bir beraberlik bile Galatasaray'ın şampiyonluktan olmasına neden olabilir. Çünkü en yakın takipçimizde puan farkı üç. Ve e, onlar da Alanya deplasmanına gidecekler ama onların e, moral ve motivasyonu yerinde. Guendouzi'yi transfer ettiler, Musabba'yı aldılar. Mert Günok'u tekrar e, Fenerbahçe kadrosuna kattı. Ardından Kante ismi konuşuluyor, gelmesi muhtemel isimlerden bir tanesi Fenerbahçe derken yani Fenerbahçe'de çok hareketli, e, sıcak transferde saatler var ve Galatasaray'a göre daha pozitif bir Fenerbahçe görüyoruz. O yüzden dolayı ama yine de e, tabii ki de karalar bağlamayacağız. Elimizdeki kadro kötü bir kadro değil. Ama e, bizlerin hedefi artık sadece Süper Lig'de başarı olmamalı, Şampiyonlar Ligi'nde düşünmeliyiz. Bizler o yüzden dolayı Galatasaray'a bugün itibariyle kızıyoruz. Ve Fenerbahçe'de böyle yıldız isimleri Guendouzi'yi getirmesi, ardından Kante isminin gündemine, gündeme gelmesi, e, ardından Musabba'yı transfer edip e, bu oyuncuların katkı sağlaması ve Süper Kupayı Fenerbahçe'nin alması tabii ki de Galatasaraylıların psikolojisini bozdu. E, bunu net bir şekilde söyleyelim ama tabii ki de burada alacağımız bir Gaziantep Futbol Kulübü galibiyeti ve e, olması zor ihtimal ama e, Liverpool maçında da bunu hiç kimse öngörmüyordu. Galatasaray'dan kazanamaz diyordu. Ama Liverpool'u Galatasaray mağlup etti. Atletico Madrid maçında da alınabilecek bir puan ya da e, mükemmel e, dediğimiz galibiyet ki e, çok güzel olur. Yani Galatasaray'da morallerin ve motivasyonun daha da yerine gelmesini sağlar. E, zaten Osimhen'in gelmesi Galatasaray taraftarını bir nebze olsun sevindirdi diyebilirim. Çünkü Osimhen'e bizim çok ihtiyacımız var. E, biliyorsunuz Fas'ta, e, Fas'a e, dört iki penaltılarla mağlup oldular. Ve e, Victor Osimhen geri dönüyor. Büyük bir ihtimal Antep maçının kadrosunda yer almayacak. Yani Antep maçında olmayacak. Çünkü üçüncülük maçında da oynama ihtimali var ama Türkiye'ye erken gelme ihtimali de var. Onların Nijerya'nın e, Mısır'la oynayacağı Afrika Uluslar Kupası üçüncülük maçı yarın. E, büyük bir ihtimal yarından sonra gelecek Osimhen e, Galatasaray antrenmanlarına katılacak ve Atletico Madrid maçında da oynama ihtimali ve kadroda olma ihtimali çok yüksek. İnşallah oynar ve bize katkı sağlar. Onun katkı sağlamasına çok ihtiyacımız var. Şampiyonlar Ligi'nde altı golü bulunan ve bir dönem Erling Haaland, Kylian Mbappe ve Harry Kane gibi golcülerle yarışan bir e, Osimhen gibi bir önemli değere sahibiz. O yüzden dolayı elbette ki karalar bağlamanın anlamı yok. E, şu anda Galatasaray taraftarına hak veriyorum. Hakan Çalhanoğlu olayında da e, maalesef net bir gelişme yok. E, yani bu olaylar Galatasaraylıları üzüyor ama bizler hem lige hem de Şampiyonlar Ligi'ne konsantre olmalıyız ve Artık Galatasaray gibi oynamalıyız. Yani Fethiyespor maçındaki gibi, Fenerbahçe maçındaki gibi Galatasaray'ın artık futbol oynamaya hakkı ve tahammülü yok. Galatasaray taraftarının sabrı kalmadı. Yani biz öyle Fenerbahçe gibi on iki yıldır başarısızlığı kabul edebilecek, yani kupa almadan geçirebilecek bir taraftar değiliz. Yani biz kabul edemeyiz abi. Biz her zaman takımımızdan başarı bekliyoruz. O yüzden dolayı inşallah Galatasaray'da iki bin yirmi altı yılında bu başarıları sağlar ve taraftarımızı ve bizleri mutlu eder. Yani son e, bu iki mücadelede, hele de ki Fenerbahçe'ye kaybettiğimiz kupa, hediye ettiğimiz kupadan sonra e, Galatasaray taraftarının oldukça morali bozuldu. Nasıl bozulmasın? E, kolay bir durum değil. Ama e, bakıldığı zaman ben Galatasaray'ın atlatacağını düşünüyorum. Nasıl geçmiş dönemde de Süper Kupa'da mağlup olup ondan sonra e, lige iyi bir başlangıç yaptıysak, aynı şekilde ben e, yine e, lige iyi bir başlangıç yaparak e, iyi bir şekilde Galatasaray'ın devam edeceğini düşünüyorum. E, Gaziantep maçı kolay bir mücadele olmayacak ama kendi evimizde oynayacağız. Mücadele yarın saat yirmide başlayacak ve beIN Sports ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak. Tabii ki de hedefimiz galibiyet ve Fenerbahçe ile maç fazlasıyla da olsa e, puanımızı dokuza çıkarmak istiyoruz. Bizler adına önemli ve değerli bir e, mücadele olacak. Hem bu ma- e, maçta alacağımız galibiyetle Atletico Madrid maçına da daha moralli bir şekilde çıkma e, şansımız var, imkanımız var. Ki e, ben yarın da Galatasaray tribünlerinin Galatasaray'a büyük destek vereceğini düşünüyorum. O tribünlerin boş olacağını düşünmüyorum. Ama e, Atletico Madrid maçını zaten saymıyorum. Yani Atletico Madrid maçında büyük bir destek olacaktır Galatasaray'a taraftarından, taraftarımızdan diyelim. O maçta da şimdiden Atletico Madrid maçında da Galatasaray'ımıza başarılar dileyelim. Yarın bizlere keyifli e, ve bir o kadar da zor bir mücadele bekliyor. Gaziantep Futbol Kulübü kolay bir takım değil. Onlar da son oynadıkları maçta e, Rams Başakşehir'e deplasmanda beş bir, Nuri Şahin'in önderliğindeki Rams Başakşehir'e beş bir mağlup oldular. Çok böyle kötü bir mağlubiyet aldılar ama onlar da Galatasaray maçında ellerinden geleni yapıp puan ya da puanlar alarak Antep'e dönmek isteyeceklerdir doğal olarak. Ama bizler kendi evimizde oynuyoruz. Taraftar avantajını kullanarak güzel bir galibiyet elde edebiliriz. Bunun için sadece futbol oynamamız gerekiyor ve artık sahaya konsantre olup kendi işimizi yapmamız lazım. Yani e, geçen e, maçta Icardi'nin Fethiye maçında iki tane kaçırdığı penaltıdan sonra işte e, o eski Icardi'nin gücünün olmaması hepimizi üzdü. Ama Icardi bu Icardi değil. Yani Icardi'nin nasıl bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden dolayı bunları e, çok fazla dile getirmenin anlamı yok. Ama e, şöyle bir gerçek var. Ligde lider olan, e, Ziraat Türkiye Kupası'na ikide iki yaparak başlayan bir Galatasaray da var.
Tamam diyebilirsiniz ki Şampiyonlar Ligi'nde son iki maçını kaybeden, Süper Kupayı Fenerbahçe'ye kaybeden, Fethiyespor'u zar zor yenen bir Galatasaray var. Evet, ama bardağın dolu tarafına baktığımızda ligde hala lider olan, e, bu e, kötü olaylara rağmen bu kadar eleştirilen, yani eleştirmekte haklı olduğumuz Galatasaray takımı e, şu anda ligde hala lider ve e, Fenerbahçe namağlup olduğu halde lider değil. Düşünün yani. Öyle bir lig izliyoruz. Bu da işin enteresan tarafı. Namağlup olup da dünyada ikinci olan tek takım herhalde Fenerbahçe vardır bu dünyada. Başka hiçbir takım yoktur diye düşünüyorum. O da işin ayrı garip bir e, tuhaf tarafı. Yani bakıldığı zaman gerçekten bizler adına önemli bir mücadele olacak. Peki skor tahminini bulunalım ve e, videomuzu tamamlayalım. Ben üç bir kazanacağımızı düşünüyorum. E, golleri de sevgili izleyiciler Galatasaray'dan ben e, Barış Alper Yılmaz, Victor Osimhen ve Leroy Sané'den bekliyorum. Gaziantep'in golünü de Alexandro Maxim'den bekliyorum. Benim skor tahminim üç bir, Galatasaray'ın üç bir kazanacağını düşünüyorum ve e, puanımızı kırk beş yaparak maç fazlasıyla da olsa Fenerbahçe'nin altı puan önünde e, lige iyi bir başlangıç yapıp en azından Fenerbahçe mağlubiyetinin yaralarına sarabileceğimize inanıyorum diyelim ve videomuzu tamamlayalım. E, bu e, videoyu yarından itibaren izleyebilirsiniz. E, böyle güzel ve özel yepyeni iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu e, Galatasaray'ımızın lig maçlarına özel maçlarından önce hafta hafta değerlendirme sohbet videolarından Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalında devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Trendyol Süper Lig Galatasaray'ımıza özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir cuma akşamı olmasına siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum ve geçmiş e, Miraç kandilimiz tekrar mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizlere de asla ve asla dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.